Bu karanlıkla bilirim ne de kendimi.
Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde heyecanlı sahneler bizi beklemektedir. Yeni bölümde artık Hayri'nin gerçek hikayede olduğu gibi çocukları ve eşini konuya dahil olacaktır. Hayri'nin karısı için henüz bir karakter belirlenmemiştir. Fakat Hayri'nin karısı Hayri ile hiçbir ilişkisi olmayan, hatta çocuklarında babası Hayri olmayacak bilinecektir. Nalan ilk duyduğu zaman Hayri'den ayrılacaktır ama daha sonra çocukların Hayri'nin çocukları olmadığını öğrenince Hayri'ni affedecektir. Bakalım bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Videolarımın devamını gelsin istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Önceden teşekkürler.